Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugünkü videomuzda sizlerle Google Play hizmetleri durduruldu hatasını çözeceğiz. Ben J yedi Prime kullanıyorum, Samsung. Bu hata benim başıma geldiğinde YouTube'da bu sorunu düzgünce çözen bir video bulamadım. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. İlk başta ayarlara giriyoruz. Uygulamalar kısmına basıyoruz. Köşedeki üç noktaya tıklayarak özel erişim kısmına basıyoruz. Cihaz yöneticileri kısmı var. Şu gördüğünüz. Buna giriyoruz. Buradan iki cihazımı bulu devre dışı bırakıyoruz. İkisini de devre dışı bırakıyoruz. Sonra buradan çıkarak Google Play hizmetleri buluyoruz. Bu hafızayı yönet kısmına giriyoruz. Eğer bu kısımlar çıkmıyorsa o işte az önceki kapattığımız kapattıklarımız uygulamadan sonra telefonu yeniden başlatıp deneyebilirsiniz. Sonra hafızayı yönet kısmından ver, tüm verileri temizle. Buraya basıyoruz. Benim telefonum düz, düzeldiği için ben şimdi yapmayacağım. Sonra da telefonumuzu sıfırlıyoruz. Telefonumuzu yeniden başlatıyoruz. Sıfırlamaya gerek yok. Sonra Play Store'a girerek tüm uygulamalarımızı yeniden güncelliyoruz. Bu şekilde hata çözülüyor. Ben kendi telefonumu da bu şekilde düzen, düzelttim. Eğer video size yararlı olduysa, işinize yaradıysa kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.